Bu Melisa köftesi neyin nesidir?
O hocam dün akşam bir yayında buradaki canlı yayına katıldığından bahsetti. Kendince.
Melisa bize ne zaman gelmişti bu? Yaklaşık
Eski Allah alem hocam. Yani 2010 2010 falan yıllarında olabilir.
eski değil mi? Efendim? Melisa Aslı Pamuk. Aslı Keten. <laughs> Evet. Güzel kız maşallah. Ama uslubu genç kıza yakışacak bir uslup değil ya. Ne ayakmış falan şey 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 ya falan. Ayak şey ya şey şey. İnsan biraz kendini yetiştirir yani, bilgisini artırır. Beni kovdular diyor. Tabii kovarım. Kovmam için ciddi bir sebep vardı da o yüzden kovdum.
Tabii ki.
Durduk yere ben bir genç kızı kovmam.
Tabii ki.
Demek ki fevkaladelik varmış. Ama söylemiyorum ne olduğunu. Ama ciddi bir nedeni vardı.
Evet hocam.
Efendim, tabii insan bir araştırmak durumunda kalıyor. Neyin nesidir, kimin nesidir, ne yapar, ne eder falan. Tedirgin oldum çünkü üslubundan. Yani böyle ayaklı mayaklı falan böyle üslup olunca. Ama gördüğüm bir fevkaladelik üzerine kovdum. İnşallah. Ama güzel kız yani hakikaten kendini yetiştirse falan olur. Yani o yanlışlarından da kurtulursa, o bence galiz gördüğüm bazı yanlışları var. Onlardan kurtulursa güzel olur. Ama orada benim kanaatim o bir vatandaş var, o televizyon sunucusu Mesut Yar.
Mesut Yar mı?
Mesut daha önce de öyle. Biz programına katılmadık diye o biraz bozuk gidiyor. Bir türlü onun sigortası tutturamadı yani öyle pek.
Evet hocam.
<laughs> Ayarı kaydı yani. Kardeşim programına katılmaya mecbur değiliz ki yani. Söyledin nezaketi yani reddettik tamam yani. Bakıyorum ara ara yine böyle birilerini çıkartıyor. Hazırlıklı sorular bunlar. Yani adam ayarlamış önceden. Mesela bu çocuğu da ayarlamış. Bu anlaşılıyor yani. Tevafuken sormuş gibi değil de önceden bunun yerini yapmış, bunu da konuşturmuş. Hani nasıl bir laf edebiliriz, ne yapabiliriz? Provası yapılmış olduğu anlaşılıyor.
Evet.
Göya biz de rahatsız olacağız falan feşmeken. Burada çocuğu da sıkıştırıyor yani. Şunu demek istiyor. Eğer Adnan Hoca ile ilgin varsa yani diğer dizilerde falan alacağın yeni görevlerde bazı sorunlar çıkartabilir mi bazı kişiler? Hani öyle bir uygun üslup kullan ki hiç alakan olmadığı anlaşılsın. Yoksa hani iyi olmaz belki de. Bilemiyorum ama yine sen bilirsin imajı vermiş anladığım kadar. O da can havliyle kendince şey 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 ı ı ı işte bilmem ne ayak bilmem ne bacak falan böyle bir şeyler.
Konuşmayı dahi, düz konuşmayı dahi beceremiyor benim gördüğüm. Yani sıkıntıdan belki işte kültürüyle ilgili olabilir, görgüsüyle ilgili olabilir, bilmiyorum. Bunu gördüğü halde, durumunu anladığı halde kasten Mesut Yar böyle bir şey yapmış. Çok ayıp yapıyor. Ayrıca orada yani mesela bu vatandaşın demek ki bir fevkadeli var ki bir şey gördüm ki ben kovmuşum.
Tabii. Tabii. Çok olağan dışı.
Bunu oturup gündeme getirmenin alemine yani. Çocuğu yeniden orada değil mi? Mahcup etmiş oluyor bir anlamda. Bir şeyler yapıyor kendince. Bu da ilginç bir tip benim gördüğüm işte. Yani herhalde bu tip şeylerle gündemde olmak istiyor anladığım kadarıyla. Böyle hani flash isimlerle anılıp, şimdi benden anıldığında şimdi her yerde haber oldu mesela. Onun için çok önemli. Çünkü bilinen duyulan bir insan değil.
Değil, hiç değil yani.
Yani kimsenin ilgilenmediği, muhatap olmadığı bir insan.
Tabii.
Orada ona akıl vermişlerdir. Yani böyle konuşursan bu gündem olur, haber olur. Hani oradan belki sana iş çıkar falan, birileri sana bir iş verebilirler, bir yerlerde görev alırsın falan gibi düşündü herhalde anladığım kadarıyla. Kendini tanıtmak için böyle flash olayların içine giriyor. Ya bu işte geçim sağlamaya çalışıyor kendince anladığım kadarıyla. Para kazanmak için bu tip şeyler yapıyor. Ve böylece dikkat çekip kendisine müşteri sağlayacak. Yani hani bir iş bulmak için, bir yerde bir şeyler yapabilmek için. Türkiye güzelinin kadın aşığı durumu bir adım öteye taşıdı. Bu nedir? Bu da mı onunla ilgili bir haber?
Evet.
Yani bu tip böyle garip haberlerle, böyle sansasyonel haberlerle falan dikkat çekmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Başka kişilere de yapabilir benim kanaatim. Yazık yani bunu bu şekilde teşvik etmek de olmaz. Yani uslubu, mantığı zaten görülüyor bunun. Yani kişiliği de görülüyor. Bunu gördüğü halde, anladığı halde Mesut Yar'ın böyle sıradan bir davranış içine girmesi ona yakışmadı. Kıskanç bir tavır içerisinde biraz ciğerine oturdu programına çıkmamız için çünkü çok ısrar etti. Kabul etmedikten sonra böyle ara ara kendince bir şeyler yaptığını zannediyor. Bana vız gelir, tırıs gider. Çok ayıp yaptıkları.
İnşallah.